Bugün yay burçları için keşif ve maceralarla dolu bir gün olacak. Yeni fikirler ve projelerle karşılaşabilirsiniz. Bu da enerji dolu bir motivasyon sağlayacak banka. Bu fırsatları değerlendirmek için cesaretinizi toplayın. Hayatınıza yeni bir soluk getirecek deneyimlere açık olun. Aşk hayatınızda ise mevcut ilişkilerde daha derin sohbetler yapma isteği duyabilirsiniz. Partnerinizle ortak hayallerinizi konuşmak, ilişkinize büyük bir heyecan katabilir. Bekar yaylar içinse sosyal ortamlarda karşılaşacakları ilginç kişiler, romantik bir başlangıcın kapısını aralayabilir. Kariyer alanında ilginizi çeken yeni bir proje ya da iş imkanı ortaya çıkabilir. Yeteneğinizi gösterme fırsatı doğacak, bu dönemi iyi değerlendirin. Unutmayın ki cesaretle attığınız adımlar gelecekte büyük kazançlar sağlayabilir. Sağlığınıza dikkat etmek konusunda da sizi uyarıyoruz Zonga. Enerjik bir gün geçirseniz de dinlenmeyi ihmal etmeyin. İyi beslenmek ve düzenli uyku almak, günün bitiminde kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Bugün pozitif düşüncelerinizi yayarak etrafınızdaki insanlara ilham kaynağı olabilirsiniz. Kendinizi ifade etme yollarını bulmak, yeteneklerinizi sergileme fırsatları yaratacaktır.